Yeni doğan dönemi olarak adlandırdığımız dönem bebeğin doğduğundan sonraki ilk 30 günlük süreyi içerir. Bu dönemde bebekle beraber aynı zamanda annenin bebekle olan ilişkisinde yakından izlenmesi gerekmektedir. Vaktinde doğan çocuklarda özellikle ilk gün %5'ten fazla kilo kaybının olmasını istemiyoruz. Toplamda ilk bir hafta ise %10 kilo kaybından fazla olmaması gerekmektedir. Vaktinde doğan çocukların günlük tartı alımlarının ortalama kilosuna ulaştıktan sonra 20 ile 30 gram arasında olması beklenmektedir. Prematür dediğimiz erken doğan çocuklarda ise yine ilk gün %5'ten fazla kilo kaybının olmaması, fakat doğduğu kilolara erişmeleri bunların yaklaşık 10 ile 14. güne kadar uzamaktadır. Biz de polikliniğimizde hastaların kilolarını tartarken bebekleri tamamen çıplak şekilde soyup, çıplak bir şekilde muayene edip sadece bezi kalacak şekilde tartaraktan günlük tartı alımlarını takip etmemiz gerekmekte. Bu dönemde özellikle dikkat etmemiz gereken şey bir gurmenin yemeğini hazırlarken ölçülerini küçük mikro gramlarına göre ayarlaması gibi bebeğin de aynen tartılırken kilo alımının ne kadar olduğunu aileyle bilgilendirerek geri kalındığı zaman annenin beslenmesinin, sütünün sağılmasının, sütünün saklanması gibi ek özellikleri anlatmak çok önemli. Bunu aileyle birlikte işbirliği içerisinde yaparsak yeni doğan beslenmesi ve yeni doğan takibini çok başarılı şekilde tamamlıyoruz. Takibimizi çocuk polikliniğinde çocuk doğduğu kiloya gelene kadar ve vücudundaki sarılık miktarının gözle görülür derecede azalana kadar bırakmıyoruz. Takibinde yine yeni doğan taramalarımız mutlaka aile hekimi tarafından topuk kanları, bizde yapılan işitme testi, görme muayenelerinin yapılması gerekmekte. Takibinde bir aylık olana kadarki süre içerisinde annenin beslenme konusunda motivasyonu özellikle çok önemli. Anneye çocuğu dokunduğu zaman, çocuğu kokladığı zaman ve çocukla birebir bir primer olarak ilgilendiği zaman sütünün daha çok artacağı, ondan bakımının birinci olarak kendisi, hani yakın akrabalarına destek olması ama kendisinin primer olarak ilgili olması gerektiği anlatılmalıdır.